Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğundan, çocuğundan Allah hayırlı geçimler versin. Vallahi bizleri soracak olsanız iyiyiz. Hamdolsun, şükürler olsun. Tabii ki işinle iyiyiz biz. Bizim işler başladı. Bahçe işlerimiz başladı. Sabahtan indim. Arka tarafım kölgeykene. Burada benim nanem var. Nanemi biçeceğim. Leğenimi, bıçağımı aldım geldim. Arka tarafı geçtim. Yukarılarımın her işim duruyor. Bir ilkin dedim biraz sabahtan işlenen akşalada. Ondan sonra da yukarı çıkan yukarıların işini gören diye. Sabahleyin soğuklukta biraz bahçe işi iyi oluyor, kolay oluyor. Biraz da akşamüstü yapacaksın. Dediğim gibi bir evin insanı her iş sana bakıyor. Senin işleyeceğin de oluyor, beyin işlediği de oluyor. O yüzden ben indim bakalım şöyle ne işler göreceğim, ne işler görmeyeceğim bilmem aşağıda. İnşallah sizlere de gösterin ara ara. Şöyle kamerama çevirdim değerli takipçilerim. Bakın nanem pek güzel oldu maşallah. Annem buranın otunu çöpünü atladı ama yine de oluyor. Bahçe oldu mu mutlaka tersli bir de bizim nanemizin olduğu yer. İster istemez oluyor. Şöyle gösterin. Leğenimi bıçağımı aldım geldim. Şöyle. Bahçe makasımız vardı ama maalesef bulamadım. Aha da leğenim, aha bıçağım. Şimdi ben bunlara bir güzel böyle bıçağımla pişireyim. Ondan sonra alıp gidip otunu atlayacağım. Ondan sonra yiyeceğim, yıkayacağım. Suyunu süzdürdükten sonra naneyi kölgede kuruttuğun zaman daha bir güzel oluyor. Yemyeşil. Hem de açık havada kuruduğu zaman bak akıl fikir olsun sizlere. Açık havada nanenizi kesinlikle kurutmayın. Hem rengi ağarıyor hem de kokusunu temiz hava alıp gidiyor. Suyunu süzdürüp de içerilerde kurdursanız, yani durulmayan bir tane odanıza koyabilirsiniz. Tabii ki suyunu süzdüreceğiniz iyice suyu kalmayacak. Kalın bir sofra bezine iki katlı yapıp da seriverdiğiniz zaman zaten nane 2 günde kurur, üçüncü gün kırıklanır. Bir de kırıkladığın zaman bir gün durdurduğun mu 3-4 günde nane olmuş olur. Ben de şimdi ne yapacağım? Nanemi biçin. Arkadaşlarım. Eriğimizde ilaçladık geçen basır hava dedi benim adam. Tekrar ilaçladık. Bakın yaprakları sararmaya başladı. Ne olduğunu çözemedim.
Bizim bir de bunun eriği hiç hoşumuza gitmedi. Geçen sene 3-4 erik vardı. Bu sene erik çok ama birazcık eriği sertimsi, böyle sert. Diyen sizlere kütür kütür değil. Nurseyim geçen 3-4 tane getirmiş yukarı. Nurseyim de bu eriği küçükken sever. Hiç hoşuna gitmedi. O yüzden bilmiyorum artık. Biraz büyüdüğünü aşılarız herhalde tekrar tatlı yeşil eriğe. Şimdi ben nanemi bir güzel biçeyim. Ondan sonra biraz da atlarkanı görüşürüz. Akşam üzeri de tekrar bahçeme ot atlamaya ineceğim. İnşallah o zaman da çekerim. Dün birazcık atladım. Yani çapaladım. Burada biliyorsunuz, sizlere de göstermiştim. Burada benim maydanozum vardı. İleride soğanım, sarımsağım vardı. Oraları hep komple çapaladım. Dün birazcık otunu hallettim. Akşamüstü yine tekrar kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle her tarafım çapalanacak. Bu gül ağacımın birini götürdüm evin önüne. Birini götüremedim. El arabayla götürmüştüm geçen gün. Akşamüstü inşallah bir evim götürüverse el arabayla götürteceğim. Evet, şöyle biçiyorum bakalım. Arkadaşlar naneme bıçağıyla şöyle dibinden dibinden kalmaksızın tertemiz biçiyorum. Şöyle hepsine de biçin. Leğenimi koyun. Vallahi mis gibi de koktu. Ellerim de yemyeşil oldu, kınalı gibi. Nanemi biçtim. Arkadaşlar bıçağım, çapam. Ağacımın dibinin de otlarını temizledim. Şu kenarlarda vardı. Şöyle otun çöpünü atladım. Bir el arabada ineğimi ot ediverdim. Ay sabahtan vallahi bunaldım sıcakta. Otuymuş, nanesiymiş derken aha bir saate buldum. Neyse gali götürün. Evin önünde ben bunları bir tertemiz atlayayım. Çörünü çöpüne. Evet, nanelerimizi aldık geldik. Annemle atlıyoruz. Şura atladıklarımız. Az kaldı, leğenin içinde kalmadı. Sarı yapraklarını atlıyoruz. Ondan sonra otunu çöpüne, köklerine, şöyle otları var. Kalın yerlerini kök taraflarına atladık. Şimdi ben bunu yıkayacağım da. Şimdi bunu döndüğünü yıkıyorsun. Süzdüreceksin. Onu ya içeride kuruttun yemyeşil oluyor. Kölgede. Şimdi nanenin püf noktaları yücen, yıkayacaksın tertemiz. Ondan sonra içeride kuruttun da kırıkladın mı yemyeşil. Dalından kopmuş gibi yeşil oluyor. Yani rengini atmıyor. Ben bunları şimdi gideceksin 2-3 kat yıkayacaksın, süzdüreceksin, öyle sereceksin. Ondan sonra
Büyük çit gibi şey var benim.
Şey var ya, o ağzım bir şey girdi. Zepse kasaları var ya, telli gibi. Aha onlardan vardı bir tane karada bandı. Onu yıkayacaksın, alacaksın, geleceksin.
Aha onun içini koyacağım.
Buna koygun oluyor. Zine kapıyı ve eğdir eğdir ve.
Anne o zaman kalan suyu halının içini geçer. Sofra bezi sereceksin kalın ya.
Vallahi karınca gelmiş hep benimkine de tekrar serdim, yıkadım.
Neden gelmiş içeride karınca?
Bilmiyorum ite, o iteye ser benim. Katma bitme derken ha, kalın ite bu.
Kalın he, kalın sereceksin işte altını kalın.
He, yıkadım da çıkmadı yeşilliği, ona seriver. Vallahi bilmiyorum hep karınca gelmiş. Da oradan aldım tekrar yıkadım diprisin üstüne serdim. Ser diyorsun ha diprisin üstüne ser yere serdim.
Ha, difrize almaz benim. Ben kendi tüp odamı sererim ya. Buzdolabının kenarını koyuverir.
Nereden geliyor bilmiyorum hep karınca.
Benim mutfakta da vardı geçen karınca. Bilmiyorum yok 2-3 gündür kendiliklerinden kayboldu. Nereye gittiler? Nereye geldiler bilmiyorum ya.
Ne etmem lazım karınca gelmemesi için dedim. Limon kesse limon koku dediler.
Limon diyorlar, tepeşirle ciz diyorlar. Bu okul tepeşirleri var ya çocuklar. Ha ondan sili ciziven etrafını diyorlar, gelmez diyorlar.
Bıçak var içinde bulamadım. Dün bıçağı
Merdivende mi kaldık ya? Ben onu orada herhalde merdivende duyalım o.
dün ben onunla yaptırdım.
Çünkü ben telefon alıkanı bıçağı da aldım. Tahminim ben onu merdivene koydum. Yine tam olarak bilmem de herhalde merdivende kaldı.
Böyle elimle koparıp koparıp. Dün atlanıvereceğiz. Bu da yağmur iniverdi. Topladım götürdüm.
Yağmur da fırtınayla iyi yağdı.
He. Cemile gelin koyunları getirmeye gitti. Tolu indir verse dedim. Kakal da gel, Erdal yoktu. Ben de buraları topladım.
Tamam ben koyunları getirdim, Erdal geldi.
Yaradan
Benim dedim koyunları getirmememi bekliyordun dedim.
Yaradan Allah. He. Açıcık daha yağıverirdi bitecek Allah'ım.
Bu rüzgarı karşı çok az yağdı ya. Egal Allah'ım inşallah bir daha ver. Bugün yağış var diyorlar bakalım. Öğleden sonra sağanak yağış var diyorlar. Yağar mı yağmaz mı?
Bugün ben de ben yağmur duasına çıkıyorlarmış.
İnşallah yağar.
Evvel gün çıktık diyor. Gece hacı aramış. Selam mı?
Aleykümselam.
Hacı diyor. Benle konuşurken telefon he, aparlo bağırdı duyuluyor. Hacının konuşuşu evde. 5 dakika bir dur dinleyin de öyle dedi. Dinledi. Yağmur duasına çıkacak diyor. Ona bağırmış aparla. Hele bizim köy çıksa. Orta köy çıktı, güvem çıktı. Her yaka çıktı.
Bu sefer de gargalar geldi ya. Şuna bak her taraf kara karga. Geçen sene benim Vivi'nin ay leydi beni korkuttun gı. Ayağım dokonu verince vallahi korktum titredim gittim. Ödüm kopardın. Hani senin bir torun yok ya döndü yenge.
Annesi evde ya bugün.
He bugün gitmediler mi şeye?
Sabah Sercan'ın yanındaydı ya.
Yok, bugün çıkmadı dışarı.
O değil miydi?
Bugün hiç dün de o.
Ha. He tamam. Sebahat vardı yanında.
Dün de o. Bugün hiç dışarılarda görünmedi o. Öyle oldum sabahtan bir gezinip gidiyor o. <laughs> O buzağıyı baktım, o koyunu baktım. O pek seviyor çocuk mala. Bir inek bile alıverin onu buzağla. Hiç benim adam yayan yürümez yazık. Devamlı mobilet altında gır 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 uyanı gır gır. Vallahi. Nanelerimi götüren yıkayan gal eve. Şu otları da toplayan giden de ineğimin önüne atıveren. Üç kat falan yıkayan. Sen nane de olmuş değil mi döndüğün gibi? Piştin mi sen be?
Biçtim ben.
Bu daha evvel biçileceğiydi.
Bayağı önceymiş azıcık ben kartalı versin diye bekledim.
Evvel biz Hıdırlar'da biçerdik. Ayın 7'si.
Hay arkadaşlar. Fırtına çıktı. Rüzgar, fırtına. Kapıyı açamıyorum inanın inanın. Şuna bakın be. Bir mutfaktan çeken ben be. Ay fırtına fırtına geldi. Rüzgar, fırtına, yağmur, gök gürüldemesi. Bütün elektrikli eşyaların fişlerini çektik. Çünkü Allah'ım afatından saklasın. Şimşek çakıyı vere. İnternetimizin veren fişini çektik. Bir zaman bizim internetin şeysini yıldırım düştü. Çok güzel ya. Allah'ım afatsız ve ya Rabbim. Arkadaşlar nanemi annemden atladım. Aldım geldim. İki kat yıkadım. Bu üçüncü katı ısladım şöyle leğenime. Karadabanı sepetim var diye üşendim çıkmaya. Şöyle tepsime de zinime de ayarladım. Alacağım galiba suyunu süzdüreceğim. Nane de her şey yakışıyor. Pek güzel kokuyor. Nanem iri yapraklıymış. Güzeldi benim nanemin tohumu. Bundan sonra bir biçim daha pişsem yeter herhalde. Çoluğu çocuğa Seda'yı da veriyorum ben. Çocukları seviyorlar. İçmesine. Papatya naneyi kaynadı benim kız. Naneyi kaynatırken de bu şu sap kısımlarını atmıyorum arkadaşlar ben. Sonra böyle sıyırıyoruz ya, şu sapları kalıyor. Bunları da kırıklıyorum. İçine de birazcık nane koyuyorum. Onun içine papatya karıştırıyorum. Ondan sonra ıhlamuru karıştırıyorum. Bitki çayı gibi bir kavanoz ayarlıyor. Bir kış güzel oluyor. Ben bitki çayını çok severim.
Mis gibi de koktu. Tam ben atladım. Yukarı çıktım. Verivedi yağmur şıpkın indirdi. Ay anama dedim. Vallahi he, acık daha aşağı dursam şıpkının altında kalacakmışım şimdi. Ama az yağdı. Fırtına, rüzgar. Hemen hafiften böyle şey etti geçti. Tambırdadı geçti. Naneyi atladım, top sahasını koyunlarımız vardı. Onları getirdim. Tam ben getirdim, eşim geldi. Yağmurda acık ıslandım galiba. Annem çıkardı geldi, ya gelecek ya gelmeyecek dedi. Koşturmayla gittim gari. Hemen çıkardım geldim. Nasıl olsa bir kış inecek. Naneyi ben tertemiz otunu çöpünü atladım. Bir de iyi 2-3 katlı yıkadım tertemiz. İyi oldu ha arkadaşlar. Kış geliyor. Kışın hazırlık. Yaz geliyor, yaza hazırlık. İnsanoğlu işte böyle. Aslında hesap yapmayacağız, yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Karınca hesabı çalışmayınca da olmuyor. Getirmeyince de olmuyor arkadaşlar. İlla ki her şey. Bu da baharat gibi güzel oluyor. Yemeklerin içinde olsun, sarmaların içinde olsun. Bitki çayı gibi her şey güzel oluyor. Her şey zamanında aranıyor. Ondan sonra da elin geliveriyor. Sakla zamanı geli zaman derler. Olmayanları daha böyle veriyorum ben. Geçen sene bizim gelini verdim. Bir daha şimdi kavanozum var. Ona geçen gün demiştim, unuttum. Onu da vereceğim bizim geline. Aç da sevim annem kurudur. İşte böyle ne edeceksin arkadaşlar. Kışa da katık oluyor deriz. Biz kışı katık deriz ya, insanoğlu çalışmayınca, çapalamayınca olmuyor. Her şeye yerli yerince kavanozlarımızı koymak istiyoruz. Tabi uğraşırsan, bir şeyler yaparsan, inanın aha bir sabahtan beri naneyle uğraşıyorum. Naneleri biçtim, oranın otunu çapaladım. Getirdim annemle atladım, aha yıkadım. Bir tane akşamın alayım senin. Bayağı da vardı, daha biraz daha var benim nanem. Bir kat yıkadım, şuraya koydum. Leğenimin içine onu da alacaksın, geleceğim. Bunun için ıslatacağım. Bu kadar daha var yıkanacak. Hepsini beraber ıslayıvereyim gari. Onları da aldım geldim. Leğenimin içine ısladım. Aşağıda yıkasam iyiydi ya. Aşağıda da düzenim yoktu. Sinirlen veren yoktu. Aldım geldim gal yukarı. Aşağıda evimin altında yıkasam çok iyiydi. Aslında yukarıları batırmaya verdim de. Gal almış gelmiş oldum.
Neyse arkadaşlar, su suyumu dökeyim tekrar ama öbür köyünü bir kat daha yıkayayım. Ben bakla yemeği pişireceğim. Her şeysini hazırladım. Nanelerimi halleden yemek yapmaya geçelim. Evet arkadaşlarım. Baklamı atladım. Soğanımı koydum ocağa. Şimdi burada bir yemek kaşığı unum var. Temiz su koydum. Baklama da bir kat yıkadım. Bu unumu şimdi suyumun içine koyacağım. Şöyle onu kaşıkla karıştıracağım. Bir saniye. Birazcık domates suyu koyacağım. Normalde baklaya soğan koymazlar. Yani kıyıp da içine katmazlar. Ama ben soğanı daha çok seviyorum. Soğansız da yaparım. Bugün soğanı kıydım. İçine yağı, domatesi, salçayı kavurdum. Unumu da suyla karıştırdım. Ondan sonra baklalarımı da aynı şekilde. Birazcık yağımla salçam kavruldu mu içine ilave edeceğim. Baklam da pek güzelmiş, tazecik. Biz saray köylüler deriz. Halil babamın tanıdıkları vardı. Onlardan aldık. Şöyle unlu suyumuzu kenara koyuyoruz. Unu katmamın sebebi arkadaşlar, bir yemek kaşığı un koymamın sebebi birazcık baklanın suyu koyu güzel olur. Bulambaş gibi güzel olur. Bu yüzden koydum ben bir kaşık unu. İyice harmanladım, karıştırdım. Üstüne domates koymayacağım. Böyle kısık ateşle kavrulacak. Ondan sonra bir su bardağı kadar su ilave edeceğim ama birazcık kısık ateşte böyle iyice kavrulması lazım. Haşlanıp börtmesi lazım deriz biz. Baklamı bayağı bir kavurdum. Şöyle kısık ateşte pişiriyorum. Bir bardak suyum var. Dolu değil bakın. Suyumu da ilave edelim. Yeterli. Bir bardak suyu koyduğum zaman bakla yemeği fazla su istemez. Pişti oldu. Hemen bir çok az suyundan da tıkırdadım ama kapatacağım gari. Şöyle göstereyim. Birazcık karanlık düşüyor. Hava bungun olduğundan herhalde.
Evet arkadaşlarım. Bakla yemeğim hemen hemen pişmek üzere. Vallahi yumuşacık, pek güzel oldu ha. İsteyen bunun için sarımsak da koyabilir. Ben sarımsak koymayacağım. Bunu sevim annem, Nur sevim, üçümüz yeriz. Eşimle oğlum yemez onları da. Patates kızartıvereceğim biberle birazcık. Geçen gün bir de kızartmalık biber aldıydım. Bunları yıkayacağım. Bunu Nursevim yoğurtlu sever. Ben yoğurtlu fazla yiyemiyorum o yüzden. Ben de böyle severim. Sade. Bir hemen 5 dakika daha piştikten sonra kapatacağım gari. Yemeğim hemen hemen olmak üzere. Nanelerimi yıkadım. Leğeni koydum. Leğeni koydum. Ondan sonra ziniyi koydum decin. Burada da hala daha dikilecek biberlerim duruyor. Bugün akşamüstü bahçemizi sürdüreceğiz Allah nasip ederse. Karıklarını açıverse eşim. Dikeriz inşallah. Nanelerim de böyle tepsiye yılıktır yılıktır veriyorum. Bayağı suyunu süzdükten sonra ben bunlara kalın iteğin üstünü sereceğim. Bir iki gün içinde içeride kurutacağım. İçeride kuruduğu zaman böyle mis gibi yemyeşil oluyor. Evet arkadaşlarım, bugünkü videom böyle değerli takipçilerim. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizlerden ricam, kanalımıza abone değilseniz abone olun. Ne olursunuz videomuzu girdiğiniz zaman bir beğenme tuşuna basın. Bana destek olun. Allah rızası için deyin. Resmen sizlerden destek istiyorum değerli takipçilerim. Birkaç cümlede yazar da çıkarsanız benim için çok makbule geçer. Şimdilik bugünkü videomuz böyle olsun. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.